Hepinize uzaklardan merhaba arkadaşlar. Bugün de sizi arabamızla yaşadığımız şehir olan Colonia del Sacramento'da bir seyahate çıkartmak istedik. Şehrin ana arterlerinden geçerken size de etrafı tanıtma şansımız olacak. Hatta belki de bir belgesel tadında biraz şehir hakkında, yaşam hakkında da konulardan konuşabiliriz. Şimdi burası Ruta Uno'dan, yani Montevideo'dan şehrimize gelen ana arter, ana yol. Şehre girdikten sonra hemen sol tarafta Park Ferrado var. Park Ferrado'yu geçtikten sonra şehrin içine girmiş oluyorsunuz. Sol tarafta parkımız devam ediyor. Çok büyük ve güzel bir alan. İçinde hem oyun alanları var, hem mangal alanları var. İnsanlar burada güzel vakit geçiriyorlar. Sağ tarafında da işte çeşitli etkinliklerin yapıldığı yerler ve bunun haricinde de ticari alanlar var. Burası artık şehrin başladığı yer. Şehrimizde araçla giderken 45 kilometrenin üstüne geçmemek gerekiyor. Bu bir kural. Şehir dışından da içeriye girerken 60 kilometrenin üstünde giremiyorsunuz. Trafik kurallarına burada herkes gayet güzel riayet ediyor. İşte burası girişten sonraki ilk göbeğimiz. Şimdi biz buradan sola döneceğiz. Sola döndüğümüz zaman ileride Colonia Shopping'i göreceğiz sol tarafımızda. Colonia Shopping'de şehrimizde bulunan tek ama ufak alışveriş merkezimiz. Gerçi bizim hani 26 bin kişilik şehrimizde bu gayet yeterli oluyor. İşte 30-40 tane içeride dükkan var. Bir tane büyük marketimiz var. Onları da size yavaş yavaş gezdireceğiz. Buradan da şehir merkezine doğru gidiyoruz. Bu sağda gördüğünüz bina ise UTU. UTU şehrimizin iki tane meslek lisesinden birisi. İşte otellerimiz var burada. Normalde turizm sezonunda, daha doğrusu turizmin olduğu zamanlarda, şu anda koronadan dolayı olamıyor. Şehrimiz çok aktif ve çok dolu oluyor. Çünkü aynı zamanda burası bir geçiş noktası. Hem Brezilya'dan gelip gidenler hem Arjantin'den gelip gidenlerin geçerek uğradığı bir nokta şehrimiz. Bunun haricinde insanlar Latin Amerika'da kurulan ilk şehirlerden biri olduğu için burayı tarihi açıdan da görmek istiyorlar. Şimdi işte aşağıya doğru gidiyoruz. Gittikçe de şehir merkezine dönüş yapacağız. Burada işte otobüs park alanları. Bunlar genelde turist otobüsleri için park alanları yapılmış durumda ama şu anda çok fazla otobüsümüz yok maalesef. Turizm olduğu dönemde gerçekten buranın nüfusu kadar da turist oluyor şehir içinde devamlı. Senenin 10 ayında devamlı burada turist görebiliyorsunuz. Şimdi mesela buradan giderken şehir merkezine sapacağız biz az ileriden.
Artigas Caddesi'ne. Artigas Caddesi'ne sapmazsanız şayet dümdüz ileriye giderseniz otobüs terminalleri ve Buenos Aires'e gidip gelen Buquebus feribotlarının iskelesine gidiliyor. Buquebus'la 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakika içinde Buenos Aires'e yani Arjantin'e geçmek mümkün. Biz Uruguay'a gelirken ilk önce Buenos Aires'e indik uçakla. Oradan da bu tarafa Kolonya'ya feribotla geçiş yaptık. Çok da rahat oluyor, konforlu ve güzel o feribotlar. Burası şehir merkezimize giden ana cadde, Artigas Caddesi. Tarafında da devamlı ağaçlar var. Keyifli bir alan, sakin bir şehir. İşte dediğim gibi 26-27 bin kişinin yaşadığı ufak bir şehir burası. Şehrimizde sadece iki tane trafik ışığı var. Birincisi burada, bir diğeri de Rambla Amerika'da. Trafik ışığına pek gerek olmuyor. Zaten biz gelmeden önce işte 4,5 sene önce kurulmuş trafik ışıkları. İki tane koymuşlar. Gereği de olmadığı için daha da fazla koymayı istememişler. Sağ tarafta yine Intendencia yani buranın valilik binası var. Onları da size bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdi artık şehrin hem turistik alanı, yoğun insanların gelip gidip alışveriş yaptığı alana giriyoruz. Yine sağımızda 25 Ağustos Parkı'nın önünden geçiyoruz. Burası için önemli tarihler Uruguay için. O yüzden bu tarz isimler veriliyor. Sol tarafta gördüğünüz Cambio yazan yer Red Pagos. Red Pagos burada ne işe yarıyor? Uluslararası paraları değiştiriyorlar, alım satımını yapıyorlar. Bunun haricinde de yurt dışından para getirdiğiniz zaman buradan gelip çekebiliyorsunuz. Western Union üzerinden para getirdiğinizde buradan gelip çekebiliyorsunuz. İşte burası bankalar hattımız. BBVA bankamız var. Sol tarafta güzel ufak kafelerimiz var. Burada bir tane Kolonya kafe var. Eşimle ben bayılırız hatta buraya gelip de kahvemizi içmeye, şehir merkezinde oturup iki nefes almaya. Yine sol tarafta çokça tercih edilen Mercosur restoran var.
Artık sahile doğru iniyoruz. Şehrimizin sahil hattı görsel olarak güzel. Bir tek eksiğimiz denizimiz. Maalesef hani deniz var, adı deniz ama kendi deniz değil. Çünkü Rio de Negro'nun döküldüğü bir delta ağzındayız. Yani bizim buradaki bütün suyumuz tatlı su ve de alüvyonlu, bulanık bir su maalesef. O yüzden burada deniz keyfini pek süremiyoruz.
Şimdi bu yoldan aşağı inerek Plaza Dionisio Diaz'a gidiyoruz. Burada hem bir park alanı var, hem çocuklar için oyun parkı var. Bunun haricinde işte kaykay alanları var. Önümüzde de Dionisio Diaz'ın heykeli var. Sol tarafta da çocuk oyun parkları ve kaykay parkı var. Bir dönüş yapacağız şehrin ana sahiline doğru. Aynı zamanda burada normal hayatın sürdüğü dönemlerde devamlı konserler veriliyor. Bu parkın içinde konserlerimiz oluyor. Bu yoldan direkt karşıya geçtiğimizde şehrimizin pazar alanı, pazar yolu orası. Fakat biz direkt karşıya geçmeyeceğiz. Zaten orası tek yön bir gidiş. Yine burada bir numaralı lise binası var. Okullar burada numaralandırılmış vaziyette. Sağ tarafımızda da itfaiyemiz var. Bu geçtiğimiz yer Rambla Cristobal Colon olarak adlandırılıyor bu cadde. Rambla demek burada sahil şeridi demek. Sahili olan bütün şehirlerde Rambla adıyla adlandırılan yerler göreceksiniz. Dediğim gibi şu anda oldukça sakin bir şehir. Neredeyse insanları pek göremiyorsunuz ama normal zamanında cıvıl cıvıl olan bir sürü turistin, insanın sokaklarda dolaştığı bir yer halinde bu şehir. Şimdi buradan da yavaş yavaş giderek yol ayrımından Rambla de las Americas'a geçeceğiz. Rambla de las Americas şehrin ana sahil hattı. Bütün plajlarımız burada. Aktivite alanlarımız burada. Burası şehrin en değerli bölgesi. Evlerin ve arazilerin fiyatları burada oldukça uçuk. Hani 1-1,5 milyon dolara, 2 milyon dolara evler bulmak burada mümkün.
Arazilerde 400-500 bin dolardan başlıyor aşağı yukarı. Colonia şehri Uruguay için yavaş şehir. Hayat burada yavaş, sakin. İleride gördüğünüz gibi burada Thrifty denilen bir araç kiralama yerimiz var. Orada elektrikli böyle bu tarz arabaları kiralayıp şehirde dolaşabiliyorsunuz. Şehrimizin biraz tarihçesinden de bahsedersek ilk defa 1680 yılında Barrio Historico'da kuruluyor. Buraya gelen Portekizler ilk önce Delta adalarından birine yerleşiyorlar. Daha sonra Uruguay tarafına geçip 1680 yılında ilk defa Portekizler tarafından burası keşfediliyor ve kurulmaya başlanıyor. Tabii bu arada da bir sürü savaşlar oluyor. İşte bir Portekizlerin eline, bir İspanyolların eline geçiyor. Buenos Aires'te İspanyolların noktası stratejik bir bölge olduğu için, birbirine çok yakın olduğu için devamlı bir savaşlar oluyor. Aşağı yukarı 11-12 defa burası el değiştiriyor. Bir İspanyollar alıyor, bir Portekizliler alıyor şehrimizi. Bu arada da gelişiyor devamlı, büyüyor. İşte ticarete başlıyor. Burada daha çok tarımsal ürünler üretiliyor. Arjantin'e satılıyor. Arjantin'den işte ahşap ürünleri alınıp burada kullanılıyor. Bu şekilde bir gelişimi oluyor şehrin. Burada solda gördüğünüz alanlar olduğu gibi plaj, insanlar istedikleri zaman arabalarını çekiyor. Şezlonglarını açıyor, plaja iniyor. Günün keyfini burada yapıyorlar. Aşağı yukarı öğleden sonra saat 4, 4.30 gibi insanlar buraları doldurmuş oluyor. Şimdi önünden geçeceğimiz yer Virgen de Guadalupe, Meryem Ana'ya Katoliklerin verdiği isim. Onun anıtı var. Biz de ilk geldiğimiz zaman tam onun arkasındaki evde kaldık. Orayı Airbnb'den kiralamıştık. Daha sonra da işte kendi evimize geçtik. Bunun tam karşısında da Colonia yazımız var. İkonik şehir yazımız.
İleride gideceğimiz soldaki ağaçlık kısımda Fogones Real de San Carlos mangal alanları burası. Burada belediyenin kurduğu parişalar var, mangal alanları var. Orada istediğiniz zaman gidip herhangi bir mangal alıp kendi etinizi pişirmeniz, işte pikniğinizi yapmanız söz konusu. Şu anda tam varmak üzereyiz o alanlara. Onların önünden geçeceğiz. Bu mangal alanları buranın insanları için çok önemli. İnsanlar burada toplanıyorlar, aileler birbirleriyle oluyorlar. Bunun haricinde bunların etrafında toplanıp etlerini pişirip işte çocukların doğum günlerini kutluyorlar. Burası çok çok aktif olarak kullanılan bir alan. Buradan da şehrin ikinci en büyük tarihi yerine geçeceğiz. Geçeceğimiz alan bizim ikinci tuttuğumuz evin çok yakınlarında. Aşağı yukarı da o evde 2 sene oturduk. Keyifli bir bölgeydi. O bölgenin adı Real de San Carlos. Şehre baktığımız zaman çok yoğun kullanılan bir ana merkezimiz var. Bunun haricinde Real de San Carlos var. El General dediğimiz bir bölge var. Bunlar halkın genelde böyle toplu yaşadığı bölgeler. Biz biraz daha şehir dışında kalmayı tercih ettik. Bunun için farklı sebeplerimiz vardı. Buradan girdiğimiz zaman Plaza de Toros'a gidiyoruz. Plaza de Toros burada İspanyollar tarafından kurulmuş bir bina. Boğa güreşlerinin yapıldığı yerde burası. Kurulduktan sonra bir müddet kullanılmış. Ondan sonra işte içinde bazı yıkılmalar, dökülmeler olunca burayı etrafını kapatıp tamamen bir şey alanı yapmışlardı. Turistik, sadece fotoğraf çekilebilen bir alan yapmışlardı. Fakat bu sene içinde restorasyon çalışmaları başladı. Şimdi Plaza del Toros tamamen restore edilip ayaklandırılacak. Burası büyük konserlerin verileceği bir bölge olacak. Tabii bununla beraber buranın da değeri oldukça artacak. Çok büyük ve güzel bir yapı. Ara ara böyle geçip etrafından dolanmak bizim için keyif oluyor. İçeriye yıkılmaması için olduğu gibi çelik konstrüksiyonlar yapılmış. Hem onlar güçlendiriliyor şu anda hem de bunun haricinde restorasyonu yapılıyor. Şu anda restorasyon halinde olmasına rağmen bazı girişler açılmış durumda. Gelen yerli turistler baretlerini takıp içeriği gezmeye girebiliyorlar. Hatta şu anda bir kafileyi de göreceğiz burada zannedersem. İnsanlar kapı ağzına doğru gittiğine göre ve bir pazar günü olduğuna göre evet.
Plaza de Toros'un tam arkasında da çok güzel bir tren müzemiz var. Keyifli bir müze. Eskiden tren hattı üzerindeymiş. Burası da bir istasyonmuş. Ama şu anda müzeye çevrilmiş vaziyette. Artık onu da görebilirsiniz. Şayet şehrimize gelirseniz burayı da bir dolaşmanızı tavsiye ederim. Biz dolaşırken çok keyif aldık. Dediğim gibi restorasyon çalışmaları olduğu için etrafı olduğu gibi bariyerlerle kuşatılmış vaziyette ki insanlar zarar görmesin. Belediyemiz burada aktiviteleri arttırmak istiyor. Gerçekten çok büyük bir yatırım burası için ama yenilenecek ve çok güzel bir konser alanı olacak. Normalde burada devamlı turist otobüsleri olur. İnsanlar gelir, fotoğraflar çeker, etrafta dolaşır. Her daim aktif olan bir yer burası aslında ama makus talih koronadan dolayı ortalık olduğu gibi sakin. Geldiğimiz 4 seneden beri şehir bina bakımından neredeyse 2 katına çıktı. İnsanların bu şehirle ilgili beklentileri olduğu için şehrimizde de çok fazla hareketlilik oluyor. Umarız sizlerle paylaştığımız hayat kesitlerimizde karşılıklı olarak birbirimize bir şeyler katabiliriz. Hepinize uzaklardan sevgiler ve selamlar. Lütfen videolarımızı beğenip abone olmayı, hatta gönlünüzün bir köşesinde yer tutabildiysek bizi takip edip zile dokunmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.